Ay, ne yapsam? Canım sıkıldı. Aa, dur bir ne oluyor? Aa, hastaneye mi gitsem? Ay, hastaneye geldim. Ay. Al. Al. Al.
Abi, abi, para abi. Abi, abi, para abi. Abi, para.
Al. Ah, alırsın.
Abi.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dilenci ile beraber dilenciye bakın arkadaşlar. Arkadaşlar dilenci, arkadaşlar.
Abi. Abi bak, abi bak. Sen fakir olursun, ben zengin olurum.
Arkadaşlar dilenci.
Abi.
Dilenci, dilenci, ağla ağla.
Abi, abi.
Arkadaşlar böyle kişilere para vermeyin. Ha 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 ha.
Abi.
Ha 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 ha. Ha ha.
Abi.
Yürü bakayım. Ha ha. Yerlerde sürün.
Abi, abi, para abi.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ağla. Ay ya. Of. Dilenciye bak, malın önünden gideyim.
Abi para.
Hala konuşuyor ya, bir sus. Doktor nerede? Dur. Bakayım ilaçları nerede çalayım.
Abi paya abi.
Ya bak hala konuşuyor ya.
Abi abla paya abi. Abi abla.
Lan ilaçlar nerede çalacağım, bekle lan. Aha buradaymış. Fışık fışık.
Ha vermeyeceğiz ki para. Ha git lan buradan.
Abi iyi yapıyorsunuz. Vallahi helal olsun sizi ya.
Abi, abi niye yapıyorsunuz abi?
Ay. Bir işe gidip çalışsam mı? Aa, aa. Evet patron. Nerede buluşalım patron?
Has- hastanenin önünde.
Evet. Tamam patron. Tamam. Ay. Patron. Ana araba çarpışmalı. Aa. Az kalsın ölüyordum. Lan nerede patron ya? Patron. Patron. Neredesin?
Sen, sen bana hava atan kişisin lan.
Patronum nerede ya? Bir sus, Allah rızası için. Ben sana ne zaman hava attım?
Adın ne? Adın ne?
Ya Enes işte, boş ver.
Benim işimin adı da Enes. Daha gelmedi bakın. Hastanenin önünde buluşalım dedim.
Bakayım. Sizin e, isminiz ne?
Ensar.
Lan patronum, e, çalışalım beraber. Ne yapacağım şimdi?
Gel çalışalım. İşten kovuldun.
Niye?
Çünkü bana hava attın.
Ya bir gidi, sadece bu dilenci, mal dilenci hava attım. Nerede? Ay yatağı da burada.
O dilenci ben değil.
He he kesin. Ya bir gidin ya. Herkes benimle dalga geçiyor.
İşte gidiyorum.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Ee, sizin için bir roleplay çektik. Ee, Ensar kardeşim buradaydı. Ensar bana yardımcı oldu. Hoşçakalın.